Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Evet, çok şıksınız öyle. Önce değişik bir tarzınız var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel bir takı
Teşekkürler. Takı takmaya daha yeni başladım. Ee, çok fazla takmıyordum böyle. Yabancılaşıyordum normalde. Böyle ama yaz dönemleri daha fazla takı takmaya çalışıyorum.
İstanbul'da gördük sizi yazın.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, aslında bol bol tatil yapıyorum. Gezmeyi çok seviyorum zaten. Ee, bu sene çok güzel bir şekilde başladı. Ocak ayında ee, sırt çantamı alarak tek başıma Asya'yı gezdim.
Nasıl?
O şahane.
Evet, eee, üç ülke gezdim. Kamboçya'ya gittim, Endonezya'ya gittim. Eee, nereye gittim daha? Tayland'a gittim.
Tek başınıza.
Evet, evet, ben zaten on altı yaşımdan beri tek başına öyle dünyayı geziyorum. <laughs> Benim için normal bir şey.
Ama
Kaç gün sürdü bu serüven?
Eee, kaç gün sürdü? Bir ay sürdü. Öyle.
Bir ay içinde neler sığdırdık efendim? İlginç bir şeyiniz var mı? Bir anı oluştu mu?
Çok. Ya, evet, her zaman. Eee, zaten genellikle böyle, eee, lüks yerlerde kalmıyorum. Daha böyle kamp yapıyorum. Sırt çantamı alarak geziyorum. Spontane oluyor her şey. O yüzden on altı yaşımdan beri yaptığım için benim için normal bir şey yani.
Asya deyince hani herkes e, tercih etmez. En son bazı haberlerde de görüyoruz. Hindistan'da falan olaylar oluyor. Hiç korkmadınız mı? Hiç şey yapmadınız.
Tacize uğrayanlar oldu.
Yani ben Taciz olaylar, evet, dünyanın her yerinde olan bir şey bu. Eee, Hindistan'da da maalesef çok fazla oluyor ama ben Hindistan'a kaç yaşında gitmiştim? yirmi altı yaşında gittim. Orada da bir iki ay kalmıştım Güney Hindistan'da. Eee, çok güzel bir vakit geçirmiştim. Tabii ki dikkatli olmak gerekiyor. Dikkatli olduğunuz sürece dünyanın her yerini tek başına bir kadın olarak gezebilirsiniz bence.
Zor olmuyor. Ben hiç böyle başınızdan böyle enter anlatabileceğiniz bir şey olmadı.
<chuckles> Yani, evet, eee, mesela, yani, olmadı çok dikkatli olduğum için, eee, şey söyleyebilirim, şu an düşünüyorum.
Hani habercilik yapıyoruz da şu anda. Maşallah diyelim.
Afrika'ya gittiğimde Cape Town'da kaldım bir iki ay. Orada tabii ki, böyle, sokakta yürüdüğünüzde telefonunuzu hiçbir zaman, böyle, elinizde tutamazsınız ya da, yani, çalabilirler ya da bir hiç tanımadığım bir erkek geliyor ve birden sarıldığı oldu mesela.
Hı.
Öyle mi?
Öyle bir şey olmuştu. Ama bu tür yani, ne yaptım?
Ne yaptın? <laughs>
"Lütfen polis çağıracağım, beni rahat bırakın." dedim. O şekilde hallettik yani ama bu dünyanın her yerinde olabilen bir şey.
Yani üzerinize bir bir şey alıyor musunuz mesela bir göz yaşartıcı şey?
Çok, çok mantıklı bir şey. Bunu düşündüm hep. Hâlâ almadım.
Almadınız.
Almam gerekiyor ama o an zaten donup kaldığın için sanırım, eee, o an ne yapacağını bilemiyorsun bir kadın olarak. O yüzden, eee, bunu öğrenmemiz şart diye düşünüyorum.
Evet, şeye geleceğim. Günümüze dönelim. En son Fenerbahçe filminde oynadınız.
Evet.
Zaferin Rengi'nde sinemalardaydı. Şimdi dijital platformlara geçti.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Nasıl geri dönüşten oldunuz?
Yani çok gurur verici gerçekten dünyaya açılan bir platformda e, ülkemizin e, ne mücadeleler altında savaştığını e, görüyoruz. Ve yani bir direniş filmi Zaferin Rengi. Çok güçlü, çok güçlü ve çok kıymetli bir proje.
Orada başrolü oynadınız.
Abdullah Oğuz'un projeleri zaten her zaman çok kıymetli ve çok güçlü. Yani bunun içinde olduğum için gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Umarım herkes çok beğenir, takdir eder.
Biz gördük daha önceden çekim şartları çok zordu. Yani bayağı bir yoğun geçen bir setti yani. Zorlandınız mı?
Ee, bu benim ilk sinema filmim olduğu için e, mani, e, manevi değeri gerçekten çok yüksek. O yüzden e, çok güzel geçti. İki, bu, iki buçuk ay çektik ama günde on saat çalıştığımız için öyle bir sorun olmadı yani.
Bir günde Fenerbahçe maçı var.
Evet.
Aa, Avrupa
Ben Fenerbahçe'de oturduğum için zaten bunun farkındayım, <laughs> biliyorum.
Fenerbahçeliyiz galiba da.
Evet, siz?
Ben Galatasaraylıyım.
Oturmak mı yoksa
<laughs>
Ben Gal-
takımı?
İzlediniz mi?
<laughs> evet Galatasaraylıyım ben.
Öyle.
Ama bugün başarılar diliyoruz tabii.
Ama takım takım olarak bakmayın bu filme. Gerçekten futbolu futbol olarak e, görmediğimiz, görmeyeceğimiz bir film aslında. Yani bir birleştirici ruhu, birleştirici gücü görüyoruz. Düşünsenize o zamanlar bin dokuz yüz on sekizden yirmi üçe kadar e, süre, e, sürede, geçen bir sürede e, İngilizler İstanbul'da her yerde. İngilizler zaten futbolu, futbolu icat etmişler.
İşgal altındaki.
Ve e, icat ettikleri oyun Türklere karşı oynuyorlar ve Türkler kazanıyor. seksen tane maç oynamışlar. Ve Fenerbahçe elli tane maç oynamış. kırk birini kazanmış zaten. E, zaten filmin sonunda da Harrington Kupası'yla taçlanıyor filmimiz. Ee, çok güzel bir dönemdi gerçekten. Ee, Atatürk'ü de çok fazla farklı e, taraftan görüyoruz. Peyker'le, benim karakterimle çok güzel bir sahnesi var. Ee, tekrardan kadınlara karşı e, ne kadar çok kadınlara ne kadar çok değer verdiğini, e, eşitliği temsil ettiğini e, görüyoruz. Eğitime ne kadar çok değer verdiğini görüyoruz. E, Peyker de zaten çok güçlü bir karakter. Galip'te de çok güzel romantik sahneleri var.
Filmden bahsederken çok böyle heyecanlanıyorsunuz galiba.
Evet, evet, çünkü daha dün, dün akşam izledim tekrardan.
Orada en çok sizi en çok sizi etkileyen ne oldu mesela?
Evet, dü-, dü-, dün akşam tekrardan izledim Netflix'te.
Yani filmde.
O yüzden tekrardan böyle bir heyecanlandım. Beni en çok etkileyen çok fazla sahne var ama dediğim gibi Atatürk'le olan sahne benim için, e, çok değerliydi. Orada dediğim gibi tekrardan kadınlara ne kadar çok değer verdiğini, e, eğitime ne kadar çok değer verdiğini görüyoruz. E, zaten Yiğit Özşener'le oynamak çok değerliydi. E, Nejat İşler'le de aynı şekilde. Nejat İşler'le, e, bir sahnemiz vardı hatta ilk oynadığımız sahne. Birlikte oturuyoruz. E, o amcamı canlandırıyor. Ben de yeğeniyim. Maçı izliyoruz. Dedim ki Nejat İşler'e, e, şimdi sahneye gireceğiz. E, birbirimize bakalım mı maç izlerken dedim. Dedi ki ben maç izlerken sadece maça bakarım <laughs> dedi. Dedim tamam, okey. Ama sonra izlerken bana baktı. Ben de çok güzel bir şekilde karşılık verdim böyle. Zaten oynarken oynamıyor, hissettiriyor. Çok, çok keyifliydi.
Efendim onun dışında sörf tutkunu olduğunuzu biliyoruz. Bir de nasıl ya sörfle aranız?
Evet, aynen. Ee, iki ay önce başladım sörfte. Aslında denizden çok korkuyordum. O şekilde deniz korkumu da yen- yenmek istedim. Ee, güzel gidiyor şu an. Zaten iki hafta sonra bir sörf tatiline çıkacağım. Ee, öyle.
Evet. Tamam, son olarak şeyi soracağız. Yani gündemde çok konu var. Sizde estetik var mı? Onu soralım önce.
Hayır yok.
Evet.
<laughs> Hiçbir yerinde yok.
Evet.
Sıfır.
En son Hülya Hanım, Hülya Koçyiğit bir açıklama yaptı. Sinema oyuncuları bence estetik yaptırmamalılar dedi. Siz katılıyor musunuz? Çünkü yani ekranda doğallıklarını kaybedebilirler dedi. Mimikleri bozulabilir dedi. Ama baktığımız zaman oyuncuların ekseriyetinde, erkekler de buna dahil, e, estetiğe ilgi duyduklarını görüyoruz. Sizin kendi yaklaşımınız nedir? Bir de Hülya Hanım'ı e, doğru mu buluyorsunuz açıklaması?
Hülya Hanım gerçekten çok değerli bir oyuncumuz zaten. Ee, ama ben şahsen herkes istediğini yapabilir. Nasıl kendini rahat hissederse o şekilde davransın. Benim estetiğim yok. Öyle.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.